Kutbul Aktap. Kutbul Aktap nedir diye soruyorsun değil mi?
O minberde Allah sözü için düşürürse Allah tutar.
Kimmiş Kutbul Aktap?
Amerika'dayım.
Şimdi bak, her tarikatın şeyhi Kutbul Aktap'tır.
Şeyler nasıl eskiden?
Bir kere şey yapmayalım yani. Hedef saptırması <laughs> yapmayalım. Şimdi kutup denen şeyler, kutup aslında bu değirmen taşı var ya, değirmen taşının ortasında da bir delik var. Orada bir odunun etrafında dönüyor. İşte kutup ona diyorlar. Dünya onların etrafında dönüyor. Tamam mı? Ya merkez o. Merkez olmuş oluyorlar. Şimdi diyorlar ki her bölgenin bir kutbu var. Her yerleşim bölgesinin ister Müslüman bölgesi ister kafir olsun. Ama bunlar hepsi kendini bilmez. Ben kutup muyum değil miyim bilmezler. Bunların bir de şey vardır, büyük kutupları vardır. Kutbu-ı Azam. Kutbu Azamları vardır. O da Hicaz bölgesinde yaşar. Bir dakika dur, hemen birdenbire en üst mertebeye çıkıyorsunuz. Hiyerarşiye dikkat etmeniz lazım. Şimdi bir de bunların üzerinde üçler vardır. Yani iki tane imam var. İmam-ı Yemin, İmam-ı Yesar. Bir de en tepede şey var. Kutbul Aktap ya da Gavs-ı Azam var. Göklerde ve yerde ne olursa olsun Gavs-ı Azam'ın kontrolünde olmadan olmaz. Peki bu Gavs-ı Azam kim? Gavs-ı Azam ilk yaratılandır. Her zaman yok Hazreti Muhammed değil. Yok o Abdülkadir de değil. O bir dönemde Muhammed diye gözükmüş. Bir başka dönemde Abdülkadir diye gözükmüş. Bir başka dönemde şu anda da bizim şeyhimiz oluyor. Şimdi her devirde bir başka bedenle ortaya çıkar. Onun için göklerde ve yerde onun haberi olmadan hiçbir iş olmaz. Göklerin ve yerin idaresi ona aittir. Yani müşrik olacaksan adam akıllı o diyor. <laughs>
Geçmişin ve geleceğin dünya ve ahiretin.
Her şey ondan sorulur.
Her şeye hükmeder, hatta Allah'a bile hükmeder.
Ha öyle, evet, onu da söylüyorlar. Allah'a bile hükmeder diyor. Bunu da söylüyor. Aynen bu. Şarani diye çok böyle öve öve bitiremedikleri bir şey vardır.
Kübra'nın ikinci cildinde var.
Ha bak, Tabakatül Kübra'nın ikinci cilt diyor ki şartları evvelin hakimi olmak, ahırın hakimi olmak, evveli ve ahırı olmayanın hakimi olmak. Şartlar öyle. Evet, İslam alemindeki temel bozulma Nizamiye medreseleriyle başlamıştır. O medreselerin baş hocalarından birisi de İmam Gazali'dir. <clears throat> Şimdi bu var, bu böyle yani şey kitaplara geçmiş. Şeyin bir kitabı var. Abdülkadir Geylani'ye nispet edilen. O mu yazmış, ona iftira mı edilmiş onu bilmem. Ama mesela eski İzmir Müftüsü Celal Yıldırım'ın tercümesinde okudum. Bu da iyi Arapça bilen bir kişidir. Abdülkadir Geylani diyor ki, Nuh tufanı benim avucumun içinde oldu diyor. İbrahim benim merhametim sayesinde ateşten kurtuldu.
Künyetü Talibin.
Benim diyor bir elim balığın karnında, bir elim de yedi göğün üzerindedir. Balık ne? Çünkü eski inanca göre dünya balığın sırtında ya. Bilmiyor muydunuz? Öğrenin canım. Allah Allah. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Şimdi bir elini balığın karnına koymuş. Çünkü onun sırtında dünya var. Öbür elini de yedi göğün üstüne koymuş. Bu işin bunların arasında benden izinsiz hiçbir şey olmaz diyor. Ondan sonra bizim şimdi bu sıralar çok meşhur olan bir kişi de Abdülkadir Geylani'nin orada bir şiirinden diyor ki burada bak müridi dediği benim diyor. Müridi izâ mâ sâra fi eyyi ne? İzâ müridi izâ mâ sâra şarkan ev mağriba uğituhu izâ mâ sâra fi eyyi beldeti. Diyor ki benim müridim, doğru mu okuduk ya?
İzâ kâne değil mi? Ha. Müridi izâ kâne şarkan ev mağriba. Benim müridim ister doğuda olsun ister batıda. Uğituhu izâ mâ sâre fî eyyi beldeti. Hangi ülkede olursa olsun onun imdadına yetişirim. Diyor ki ben Asya'da esirken hep geldi beni kurtardı diyor. Şimdi birçokları da bunu tepelerine tac ediyorlar. Varsın etsinler. Yarın Allah'ın huzurunda hesaplar verilecek. Aklımızı başımıza alalım.
Ya bu cümle dünya tarihinde geçti.
Her yerde geçer canım.